Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Rasyonel sayıların simülasyon testiyle devam ediyoruz. Vaktimizi hiç harcamayalım. Şöyle başlayalım. Okurken de dikkatimizin yan tarafa kaçmaması için şurayı şöyle bir kapatırım, güzellik olur. Her biri on beş eş parçaya ayrılmış iki litrelik A B C şişelerinden A şişesi tam dolu, B ile C şişeleri de boştur. Şimdi ilk önce şunu şişelere eş, onu anlayalım. Bir de on parçaya ayrılmış. iki litre ne demektir arkadaşlar? iki bin mililitredir. on parçaya bölersem cırt. Her bir çentik, yani şurada görüyorsun çentikleri. Her bir çentik, iki çentik arasında da iki yüz mililitrelik sıvı alıyor. Tamam. Buraya kadar alalım. Peki. A şişesindeki suyun bir kısmı B'ye, bir kısmı C'ye boşaltılıyor. Bundan sonra da A ve B'nin görünümü budur. Buna göre son durumda bak, son durumda C'de bulunan su miktarı son durumda demiyor yine. Başlangıçtaki A'da bulunan suyun oranı nedir? Yani son durumda C'de bulunan miktar. Şöyle yazalım arkadaşlar. Heh. Son durumda C'de bulunan miktar, ilk durumda A'da bulunan miktar. Bu oranı istiyor. Peki. Şimdi dikkat et. iki bin mililitre tam doluydu A. Peki nereye düşmüş? Dikkat edersen şurada bak. Şurası tam yarısıdır. Tamam mı? Buradan buraya yar bir litre, buradan buraya da bir litre. bir litre bir çentik aşağısında, her bir çentik iki yüzdü. O zaman A'da kalan su nedir? sekiz yüz mililitre değil mi? Evet. Bu da tam birde durmuş. O zaman burada da ne kadar var arkadaşlar? bin mililitre. E bir tek C şişesi kaldı. Şöyle kap şeklinde çizelim. Şöyle çiz istersen, hiç önemli değil. Heh. İğrenç çizim bu arada. Tamam. Öyle. Tamam, C'de. Toplam zaten su iki bin mililitreydi A'daki. sekiz yüzü kendinde kaldı. binin de buraya verdiğine göre C ne olacak? C'deki iki yüz. Son durumda C iki yüz mililitre. İlk durumda A tam doluydu. iki bin mililitre. Cırt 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 cırt. bir bölü on. Şıklarda da virgüllü istemiş. Şıkları şu an göremediğimiz için. Bunu da sıfır virgül bir olarak alıyoruz arkadaşlar. Burayı temizleyelim. sıfır virgül bir hangi şıkta arkadaşlar? Adana. İkinci soruya gelelim. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Bana diyor ki kare, bir de bu tarz sorularda nasıl yorum yapacağını da gör. Kare şeklindeki bir kağıt birinci durumdaki gibi otuz iki tane eş ikizkenar dik üçgensel bölgeye ayrılıp, ayrılmış, ayrılıp kırmızı ya da mavi renge boyanıyor. Sonra ortadan ikiye ok yönünde katlandığında ikinci durumdaki gibi görünüyor. İkinci durumda elde edilen dikdörtgen ok yönünde ortadan ikiye katlandığında üçüncü durumdaki gibi görünüyor. Üçüncü durumda turuncu boyalı kısım makas yardımıyla kesilip atılıyor. Buna göre son durumda elde edilen kağıt tekrar açıldığında mavi renkli alanın tüm alanı oranı. Mavinin tümü oranı açıldığında. Şimdi sen şurayı kesip attın mı? Şu bak, dikkat et. Böyle katlandığına göre şuradan bahsediyor üçüncü şekilde.
Şurasını kesip attığına göre sen şöyle çarp diyelim. Açıldığı zaman şu kesikten aynı zamanda burada olacak. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle farklı bir renk, sarının üstünde sarı belli oluyor arkadaşlar. Ee, alayım. Heh. Senin ilgileneceğin kısım hangisi olmuş oluyor? Şurası. Çünkü açıldığında kesik kısmı karşısında da açık kalır. Değil mi? E şimdi bu tarafa doğru geri açacağım. O zaman neresi kalır? Şuraya kalmaz mı? Şöyle belirgin bir renk alayım. Şuraya dikkat edin. Şuraya kalmaz mı? Evet. Niye? Çünkü açtığın zaman şurası ne olmuştu? Kesilmişti. Şöyle yapmak daha iyiymiş. Şurada kesikti. Açtığın zaman şurada kesik olacak. Şuradan itibaren. E şura kesikti. Kesmi, ilk durumda kesmiş atmıştın. Açıldığı zaman burada kesik gelecek. O zaman benim elimde kalan burası. Mavi kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Ee, mavi beş, altı tane var. Özür dilerim. Ha, altı tane. Bütün hepsi kaç tanedir? E şuradan görebilirsin bak. bir, iki, üç, dört tane var. Aynı şekilde iki, üç, dört. dört kere dörtten tüm şekilde on altıdır. ikini de sadeleştirdim mi? Aradığım cevap üç bölü sekizdir. iki Ceyhan arkadaşlar. Gelelim buraya. A, B, C gerçel sayılardır diyor bana. A, iki A, üç B, dört C'nin toplamı on iki. Verilenlere göre bu işlemin sonucu. Şimdi iki A verilmiş onu ararım. üç B verilmiş onu ararım. dört C verilmiş onu ararım. iki A mı? Bunu iki ile genişleteyim. üç B'yi arıyorum üç ile. dört C'yi arıyorum dört ile. Düzenleyeyim. Hepsinin paydası zaten şöyle kesin yazayım. on ikide eşitleniyor. Bak iki A artı yirmi dört iki ile çarpıyorum ya. Yanda üç ile çarpıyoruz. B artı ikiyi, B artı on ikiyi, üç B artı otuz altı. C artı on iki ile dört ile çarpıyorum. dört C artı dört kere on ikiden kırk sekize geldim. Payda da on iki var. iki A, üç B ve dört C'nin toplamı zaten burada on iki verilmiş. Ee, yirmi dört, otuz altı daha altmış değil mi? altmış, kırk sekiz daha yüz sekiz. yüz sekizde on ikiyi topla yüz yirmi. yüz yirmiyi on ikiye böldüğünde de zaten on sonucu net şekilde çıkıyor arkadaşlar. Denizli. Aşağıda verilen sayı doğrusunda sıfır ile bir arası üç eş parçaya, bir ile iki arası dört eş parçaya, iki ile üç arası da altı eş parçaya bölünmüştür. A, B ve C bulundukları yerdeki sayıları temsil etmektedir. Buna göre A artı B eksi C işleminin sonucu. Adım adım gitmek mantığıyla. Şimdi dikkat et. bir, iki, üç. biri üç parçaya böldüm mü her bir çentik bir bölü üçtür şurada. Dikkat et, bu tarafa doğru sayılar büyüyorsa geriye doğru da küçülecek. Yani her bir çentik bir bölü üçe birden bir bölü üç adım geriye gider eksiltirsem iki bölü üç olur. O da zaten A'ya ulaşıyorum. A iki bölü üç diyebilirim.
Nereden başlayayım? Şuradan. B ile bir ile iki arası bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış. biri dörde böl. Her bir çentiğin uzunluğu bir bölü dört. İleri doğru gidiyorum. birin üstüne bir bölü dört daha ekliyorum. Bir çentik daha. Payda eşitlediğimde B'yi de beş bölü dört olarak buluyorum ben. Buraya bakıyoruz. Mesela iki ile üç arası, yani tamamı birdir ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüşsün. biri altıya bölerim. Bir çentik bu kadar. İster ikiden ulaş, ister buradan, hiç fark etmeyecek. üçten çıkartıyorum geriye doğru. Neyi çıkartıyorum? iki çentik. bir çentik bir bölü altı, iki çentik iki bölü altıdır. üç kere altı on sekiz, iki çıkar on dört, on altı pardon. on altı bölü altı sadeleştir. sekiz bölü üç de C çıkar. C bölü üç diyorum. sekiz bölü üç de C çıkar. Heh. A artı B iki bölü üç, A, B beş bölü dört eksi sekiz bölü üç. Payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Her biri on ikide eşitleniyor. dört ile üç ile dört ile. Payda zaten on ikide eşitlendi. iki kere dört sekiz artı üç kere beş on beş eksi dört kere sekiz otuz iki. yirmi üç, yirmi üç eksi otuz iki ne eder? Eksi dokuz eder. Bölü on iki. üç nerede sadeleştirdim mi de sonucun eksi üç bölü dört çıktı. Net olarak görünüyor arkadaşlar. Alamadım. Heh. O zaman ne diyoruz? dört Adana. beşe gelelim biraz. beş bana der ki mavi, turuncu renk boyalı eşkenar üçgenlerle yukarıdaki gibi bir eşkenar üçgen oluşturuluyor. Buna göre mavi renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamının turuncu renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamına oranı, mavilerin toplamının e, turuncuların alanına oranı olarak görselleştirilebilir. Mavilere başlıyorum bak. Yukarıdan aşağı doğru. İlk bir tane var. Sonra iki tane var. Üçüncü satırda üç tane. En son satırda da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. E birden sekize kadar olan her satırda olanları toplayacağım ki bütün mavileri bulayım. birden sekize kadar olanların toplamı son terim çarpı bir fazlası bölü iki. yetmiş ikinin yarısı otuz altı. E, maviler otuz altı. Turuncuya bakıyorum. Bak bir tane var. Burada sıfır var. Onu yazamam tabii. Toplamda önemli değil. Sonra bir alt satırda iki tane. Sonra üç tane. En son en son kaç tane var? Turuncu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Tamam. birden yediye kadar olanların toplamı son terim, son terimin fazlası bölü iki. elli altının yarısı yirmi sekiz. dörde böl dokuz, dörde böl yedi. İstenen oran dokuz bölü yedidir. Deniz arkadaşlar.
Gelelim bu tarz sorularda ne yapacağımıza. Aşağıda şekil birde verilen bir pasta şekil ikideki gibi üç eş parçaya ayrılmış diyor. Gerekli kısımlara geçelim. Gerekli kısımlara. Şekil birde şekil ikide verilen, elde edilen üç dilim pastayı, pastaya aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Dikkat et. Eş dilimler. Birinci dilim iki eş parça ayrılıp parçalardan biri Zeynep'e veriliyor. İkinci dilim dört eş parça ayrılıp parçalardan biri Hazal'a veriliyor. Üçüncü dilim altı eş parça ayrılıp parçalardan biri Mert'e veriliyor. Buna göre Zeynep, Hazal ve Mert'in aldığı pastaların toplamı tüm pastanın ne kadarı? Zeynep, Hazal ve Mert'in aldığının toplamı tüm pastalara oranı demektir. İstediği bu. Şimdi bir eş parça bunlar. Üç dilim de eşit, sonradan ayrı ayrı bölünüyor. Biri ikiye bölünüyor. Biri dörde, biri altıya. Demek ki bir dilim iki, dört ve altının katıdır. Yani on iki olur. Yani on iki gram diyelim. Hiç fark etmez. on iki x de diyebilirsin. X'ler gidecek nasıl olsa. Her bir dilim on iki gram. Çünkü en baştaki pasta üç eşit dilime bölünmüş. Şimdi kişiler kimler? Zeynep, Hazal ve e, Mert. Çok güzel. Geldik buraya. Zeynep'in dilimi, birinci dilim pardon. İki eş parça ayrılıyor. Altı altılık parçalara ayrılır. Birisi Zeynep'e veriliyor. Altı. Güzel. Bunu inceledik. İkinci dilim dört eş parça ayrılıyor. Dört eş parça ayrılırsa üç, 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 üçlük parçalara ayrılır. Parçadan biri Hazal'a veriliyor. Üçlük parça. İkinci dilim altı eş parça ayrılırsa on iki gramlık parça diyelim. Her bir parça ikidir diyelim. Devamını yazmaya gerek yok. Parçanın biri Mert'e veriliyor. E üçünün toplamı altı, dokuz, iki daha on bir. Pastanın tamamı nedir? on iki, on iki, on iki. üç kere on ikiden otuz altı. on bir bölü otuz altı benim aradığım cevabım olur arkadaşlar. Niye yanlış karaladık? Heh. on bir bölü otuz altı diyebiliyoruz. Şıklardan da Bursa. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz aşağıda beş eş dilime ayrılmış yirmi beş gram ağırlığındaki küçük boy elma, yedi eş dilime ayrılmış otuz beş gram ağırlığındaki orta boy elma ve on eş dilime ayrılmış elli gram ağırlığındaki büyük boy elma gösterilmiştir. Şeyda ile Özlem bu üç elmayı eşit olarak paylaşacaklardır. Şeyda büyük elmanın tamamını ve Özlem orta boy elmanın tamamını yediğine göre Özlem küçük elmanın kaçta kaçını yemiştir? Şimdi Şeyda diyelim ve Özlem. Bütün elmaları eşit paylaşacaklar. Eşit paylaşın toplamını yani. yirmi beş, otuz beş daha altmış, elli daha bütün elmaların toplamı yüz on.
O zaman Şeyda'nın payına elli beş gram düşüyor. Özlem'in payına da elli beş gram. Tamam. Şimdi Şeyda büyük elmanın tamamını yemiş o zaman. Şeyda elli gram yedi. Yiyeceği beş gram kaldı. Ee, Özlem de orta boy elmanın tamamını yemiş. O da otuz beş gram. Buna da yirmi gram yemesi lazım. Zaten dikkat et, kalan elma yirmi beş gramlık. Tamam mı? Özlem küçük elmanın kaçta kaçını yemiştir diyor. Özlem'in yediğinin küçük el, küçüğü oranı. Özlem ne kadar yemesi lazım? yirmi. Sonra tamamı nedir? Küçük elmanın yirmi beş. dört, beş ile de sadeleştirirsen dört bölü beş benim aradığım cevaptır. Denizli. Gelelim buraya arkadaşlar. sekiz klasik tarzda bir soruya gelelim artık. Allah'ım yanlış yere geldim. A B C pozitif rasyonel sayılar verilenlere göre hangisi doğru? E kısaca artık bunlara alıştık. Ama şöyle bir pratik yapalım. Hepsinin paydasını on ikiye eşitleyelim. üç ne genişlet? dokuz bölü on iki. Bunu zaten on ikidir. Şöyle alt alta yazayım. Kıyaslaması kolay olsun. Bunu iki ile genişletirim. on bölü on iki kolaylık olsun. Taraf tarafa topladım mı? iki A, iki B, iki C var. iki parantezinde A artı B artı C. Taraf tarafa toplayacaksın zaten. Taraf tarafa topladım ya. Paydaları on iki yapmak amacım buydu. Kolay olsun. Paydaları on iki zaten. Yukarıları topla dokuz, yedi daha on altı, yirmi altı. İki tarafı iki ile sadeleştir. A artı B artı C ne çıkar? İki tarafı da ikiye böl. on üç bölü on iki. Şimdi istediğinden başlayabilirsin. Şurayı temizleyelim, kolay görürsün. Tamam, istediğinden başlayabilirsin. Hiç fark etmez. Mesela A artı B üç bölü dört mü? Karşıya at eksi üç bölü dört. Şöyle yapayım daha mantıklı olur. A artı B üç bölü dört burada. Karşıya attım. C ne oldu? on üç bölü on iki. A artı B üç bölü dört karşıya eksi üç bölü dört diye geçti. Şunu üç bölü dördü üç ile genişleteyim pratik olarak. Payda on iki olsun. dokuz bölü on iki. Payda eşit olduğuna göre bir bölü on iki değil midir? Pardon. dört bölü on iki bir bölü üç eder. C dediğim ifade bir bölü üç oldu. C bir bölü üç de istediğin yerde yerine yaz. Şurada yaz. C bir bölü üçte karşıya eksi bir bölü üç olarak geçer. iki ne de genişlet. A kaldı ya burada. beş eksi iki bölü altı. üç bölü altı. bir bölü iki. Aha, A'da bir bölü iki. A bir bölü iki mi? Burada yerine yaz. Karşıya at eksi bir bölü iki diye. B ne çıkar? üç bölü dört. bir bölü iki de iki bölü dört demektir. Payda eşitledim. Bu da bir bölü dört çıktı. B ne olacak? bir bölü dört. En küçüğü. Bunlar pozitif sayılar. Görülüyor zaten. E, bileşik kesir, basit kesir olduğunda da ne yapıyorduk? Paydası büyük olan daha küçüktür. O zaman en küçüğü B. Sonra paydası büyük olan C'dir. Sonra A'dır. Sıralamamız B küçüktür, C küçüktür, A. Adana.
Evet, şöyle yapalım. Aşağıdaki şıkları görmeye gerek yok. Aşağıdaki tabloda, tablolarda her bir satırda, dikkatli oku. Her bir satırda en büyüğünün bulunduğu kutu. Hatta şöyle söylenen rengi uygun yapayım. O da bir gö- görünüm kolaylığı sağlasın. Her satırın en büyüğünün bulunduğu kutu sarı renge boyanıyor. Her bir sütunda bulunan sayılardan en küçüğüne bu defa mavi renge boyanıyor. Sarı ve üst, e, mavi üst üste gelince yeşil oluşturuyor. Buna göre nasıl bir desen ortaya çıkar? Mavi, sarılarla başlayalım. Satır ama sütunda ilgilenme. En büyüğü. Bunların en büyüğü hangisidir? Bu, bu ve bundan. Hangisi daha büyüktür? Bir defa zaten dikkat et, dikkat et. Hepsi birden küçük sayılar. Yani ne demektir? Bileşik, basit. O zaman ne yapıyorduk? Aralarındaki fark eşit. bir, bir, bir. O zaman toplamları küçük olan daha küçüktür. Bunun toplamı beş, yedi, dokuz. Budur. En küçüğü. Ama en büyüğünü arıyorduk biz bak. Dikkat edelim sarılarda. En büyüğünü arıyor. Toplamları dokuz olduğuna göre en büyüğü bu. Taktik bu. Sarıya boyadım. İkinci satırda bakıyorum. Bu birden küçük bir sayı. Bunların ikisi birden büyük ama elendi bile bu zaten. En küçüğü olamaz. En büyüğü. altı bölü beş. üç bölü iki. Bunu iki ile genişlet. on iki bölü on. Bunu beş ile genişlet. on beş bölü on. Paydalar eşit olduğuna göre hangisi büyüktür? Bu büyüktür. Yani üç bölü iki en büyüğüdür diyebiliyoruz. En büyüğünü de zaten sarıya boyuyorduk. Şöyle yapalım. Full time sarı. Peki en alttaki satırların en büyüğü nedir? Pardon sayıların. Bu birden küçük olmaz zaten bunlar. Hangisi daha büyüktür? Bunu üç ile bunu iki ile genişlet. Al, pardon. dokuz bölü altı, sekiz bölü altı. Hangisi büyüktür? dokuz bölü altı. Yani en büyüğü bu çıktığını rahat şekilde görüyoruz. O zaman onu da sarıya boyamalıyım. Şimdi mavi incelemesine geliyoruz. Her sütunun aşağı doğru bakacaksın. En küçüğü hangisidir? En küçüğü zaten bu bir, bunlar dikkat et çıktı. Şununla şu birden büyük bir sayı. Bu birden küçük. O zaman en küçüğü budur. Bunu maviye boyarım. Maviye boyadım. Sarı da olduğuna göre bu otomatik yeşile döndü. Değil mi? Evet. Güzel. Şurayı da açık kalmasın. Takıntılı olurum. Peki ikinci sütuna geliyorum. İkinci sütunda da inceleme yapacağım. En küçüğü hangisi? Bak dikkat et. Bu zaten birden büyük. Elendi. Bu ikisini kıyaslarım. Bunu yedi ile genişleteyim. yirmi bir bölü yirmi sekiz. Bunu da dört ile genişleteyim. dört bölü yirmi sekiz. Hangisi en küçüğü? Küçüğü arıyorum. Budur. Yani bir bölü yedi daha küçüktür. Küçük olduğu için onu maviye boyamak zorundayım arkadaşlar. Tamam. Evet, geldik buraya. Üçüncü satıra. En küçüğünü arıyor. Bak bu zaten birden büyüktür. Olmaz. Tamam, onun üstünü çok karalamayalım. Şimdi ne yapacağız? Şu ikisini kıyaslayacağız, hangisi daha küçüktür. Bunu üç ile genişletirsen altı pardon iki ile genişletirsen dört bölü altı. Bu da bir bölü altı. Bu daha küçüktür. O zaman bunu da maviye boyayacağız arkadaşlar.
Bak tek tek şöyle incele. Daha e, şıklarda aramak kolay olur. İlk satıra bak. Sol, soldan sağa doğru yeşil, şeffaf, yeşil, beyaz, beyaz olacak. Bakıyorum ilk satıra. Yeşil, beyaz, beyaz değil. Yeşil, beyaz, beyaz değil. Yeşil, beyaz, beyaz. Yeşil, beyaz, beyaz. Ve hani böyle elemesi kolay olsun. Yeşil, beyaz, beyaz değil. Gitti. Kaldı iki şık. C ve D. Ne bileyim en alt satırdan incele. Ne olacak? Ee, sarı, beyaz, mavi. Bak gördün mü? Sarı, beyaz, mavi. Burada sağlanıyor. Burada sağlanmıyor. E, iki şıktan bu da gitti. Cevabı D şıkkı olarak ortaya çıktı. Allah'ım sorular bitmiş. Umarım faydalı olmuştur. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşmek üzere.